Şimdi birinci tarafı e, teopolitik mesele, e, yani İsrail devletinin e, büyük stratejisinde bu teopolitizmin çok merkezi bir yer teşkil ettiğini görüyoruz. Yani mesiyanik bir ülke nihayetinde e, İsrail, e, tıpkı e, bölgedeki bu konuda e, farklı yaklaşımları olan ülkeler bir, gibi. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde de e, bunun yankı bulduğunu ve stratejik bir perspektife çok kabul edilmese de bunu destekleyen aktörlerin olduğunu, Amerika'nın müesses nizamı içerisinde bu teopolitizme yaslanan bir stratejik dilin olduğunu, İsrail'in savunulmasının sadece rasyonel güvenlik gerekçeleriyle veya A B D'nin Orta Doğu politikalarıyla ilgili değil de daha geniş ölçekli bir teopolitizme dayandığını söylemek de mümkün. Hakikaten buna dair çok ciddi işaretler var. Yani İsrail'in bu e, teopolitizmini bir şekilde e, güvenlik stratejileri açısından e, bölgede e, inşa ettiğini bugüne kadar gördük. Bir güvenlik e, politikası e, İsrail'in bu, bu noktaya dayanıyor. Ama bu çok tabii e, önemli bir yara gördü, zarar e, aldı yedi Ekim'le birlikte. Şimdi İsrail öncelikle çok kısa vadede, yakın vadede bu askeri caydırıcılığını yeniden kazanmak zorunda. E, devletin, İsrail devletinin, e, İsrail'deki e, şu anda savaşı yürüten e, kadrolar açısından düşünüldüğünde, karar alıcılar açısından düşünüldüğünde bunu yeniden geri kazanmak istiyorlar. Çünkü bu e, yaşamsal bir tehdide de dönüşmüş düşün, durumda. İsrail için bir varlık sebebine e, dönüşmüş durumda ama bunu bir türlü tamir edemiyorlar. Yani Gazze'de de tamir edemiyor, e, bölgede de tamir edemiyor. Yani e, tersinden baktığımızda İsrail evet beş tane bölgeyi aynı anda farklı zamanlarda, farklı biçimlerde hedef alabiliyor ama İsrail'in hedef alınması da kolaylaştı. Hizbullah hedef alabiliyor, e, Suriye'deki Hizbullah alabilir, Şii milisler alabilir, e, Yemen'den Husiler hedef alabiliyor, Hamas çok hedef alabiliyor. Dolayısıyla İsrail'in caydırıcılığı e, o noktada da o güvenlik duvarı, güvenlik algısı e, büyük ölçüde zayıfladı. O kalkan ortadan kalktı. Şimdi buna cevap vermeye çalışan ve bu caydırıcılığını yeniden tesis etmeye çalışan bir İsrail var. Ama tabii ki bütün bu yaşanan süreç, bu teopolitizme birlikte bir araya gelince, birleşince rasyonelitesini kaybeden bir İsrail'i bölgede karşımıza çıkarmış durumda. Dolayısıyla bu ikisinin birleşiminden çok yönetilmesi zor, belirsiz, risklerle dolu bir yeni bir bölgesel ortam oluşmuş durumda. Şimdi tabii ki bu buna bu süreç neyi?
Amerika'daki evangelistleri de işin içine katacak olursak ki bunu Türkiye ile ilgili meselelerle de çok konuştuk.
Tabii ki.
Trump dönemini hatırlıyoruz. Mesela Golan Tepelerinin tanınmasından tutun Kudüs'ün başkenti olarak tanınmasına kadar hep Trump'ın gövde gösterisi şeklinde imzasını göstererek yaptığı bir basın toplantısıyla yapıldı.
Evet.
Amerikan seçimlerinin sonucu bölgedeki bu krizi Nasıl etkiler?
Çok etkiler. Yani etkileyecek gibi gözüküyor. Şimdi e, e, özellikle e, Netanyahu'nun Harris'i mi yoksa Trump'ı mı tercih ettiği, e, bunlar arasında bir tercih yapacaksa tabii ki Trump'la e, bir Amerika'yla yeniden e, İsrail'i e, bölgesel ölçekte konumlandırmaya çalıştığı anlaşılıyor. Hatta tansiyonu biraz daha yükseltmek e, Netanyahu'nun Amerika'daki seçimlere dolaylı bir etkisi gibi de e, düşünülebilir. Çünkü Biden varken e, Biden bir şekilde özellikle Amerikan seçimlerinde Arapların, Müslümanların oylarını almak için bir başarı öyküsüne ihtiyacı vardı. Yani e, ateşkese oturtmak, bir planı dayatmak. Ancak o şans da kalmadı şu anda. Yani Biden'ın çekilmesi Amerika'daki mevcut başkan olmasına rağmen o başkanlık müessesesinin de doğru düzgün çalışamamasını beraberinde getirdi. Evet, A B D'de şu anda bu yönde bir çaba yok. Harris'in önceliği tamamıyla kampanyaya dönüştü. E, Trump başkanlıktan çekilince de, adaylıktan çekilince de başkanı olan ama e, dünya küresel ölçekli İsrail meselesinde bir şey söylemeyen, bir şey diplomasi yürütmeyen, bir önceliği olmayan bir A B D'ye döndü. Önümüzdeki seksen seksen beş günlük dönem İsrail açısından büyük bir fırsat olarak da görülüyor. Hem Trump'ın işine yarayacak hem de A B D'nin yeni başkanının önüne yeni bir realite koyacak bir fırsat arıyor açıkçası. Dolayısıyla bu, bu süreç çok önemli. Bu başka türlü bir noktaya da gidebilir. Önümüzdeki iki buçuk ay içerisinde, üç ay içerisinde çok farklı noktalara da bir oldu bittiye, Amerika'yı da işin içerisine dahil edecek bir oldu bittiye İsrail yönelebilir. Yani şu anda Haniye'nin e, suikastle e, öldürülmesinin, şehit edilmesi bir sonuç değil. Yani bizi bir yerde durduracak, bölgedeki süreci, dinamikleri bir yerde sonlandıracak bir sonuç değil. Başka bir sürecin başlangıcı olarak e, görmek lazım. Burada tabii ki e, bölge ülkelerinin e, bunu, e, bu tansiyonu kontamine etme, sınırlandırma e, arzusu ve isteği var. Fakat bu noktada bir e, kabiliyeti veya bu noktada ortak bir konsensus oluşmuş bir yol haritası var mı? Bu yok bölgede. Bölgedeki sorun şu anda tabii ki bu. Çok fazla araç aracı var bölge ülkelerinin ama bu araçlardan hiçbirini şu anda doğru düzgün bir şekilde kullanamıyor. Yani Mısır'la Katar'a örnek verdiniz. İkisinin öncelikleri çok çok farklı. E, ikisinin kabiliyetleri çok çok farklı. E, Ürdün'e baktığınız zaman benzer bir şekilde İran, e, İsrail askeri gerginliğinde pozisyonunu gördük. Suudi Arabistan'ın önceliği e, Filistin meselesi değil, Gazze meselesi değil. Onun başka bir önceliği var. Diğer Körfez ülkelerinin e, bu noktadaki ağırlığı ve yaklaşımı zaten belli. E, burada e, Türkiye konusu gündeme geliyor. Yani Türkiye'de mümkün olan bütün aslında diplomatik araçları kullandı.
E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, ifadeleri de malum ortada.
Hı hı.
E, dolayısıyla Türkiye'nin de e, bu konuda e, elindeki en önemli araç şu anda bölge ülkelerini daha etkili, daha baskı aracı e, olarak kullanılmasını sağlayacak bir noktaya taşımak. Burada e, ekonomik araçlar henüz kullanılmış değil. Bazı e, askeri araçların caydırıcılık şeklinde gösterilmesi e, kullanılmış değil. Dolayısıyla İsrail şu anda son derece e, serbest bir güvenlik ortamında istediğini yapabilen, istediğini hedef alabilen bir ülkeye dönüşmüş durumda. Ama bu İsrail'in aynı zamanda e, zafiyetlerini ve zayıflıklarını da ve kırılganlıklarını da ortaya çıkarıyor. Onun da yönetemeyeceği bir durum olabilir. Ama bu olay nezdinde söylenecek husus şu: İran, bu, ya burada Haniye'yi koruyamayan bir İran'dan bahsetmek lazım. Bakın, yani standart bir istihbari ve güvenlik paradigmasında bile şöylesi bir ziyaret sonrasında e, Haniye'nin hedef alınabileceğini, İran'da hedef alınabileceğini, yani basit bir e, istihbarat analistçisi bence e, bir şey olarak ortaya koyabilir. E, ortaya koyabilirdi. Bunun önlemlerinin e, ben alınmadığını düşünüyorum. Ha, soru şu, e, bunun arkasında başka da bir şey var mı? Yani İsrail'in hedef almasından da gayrı e, İran denklemi içerisinde başka hususlar da var mı? Açıkçası e, bugün bu soru sorulacaktır. Yani İsrail'in hedef alması tek boyutlu ele alınması gereken bir durum değil.
Peki.
İran'a da bakılarak görülmesi gereken bir husustur bence.